Evet, köyde soruşturma devam ediyor. Tabii güvenlik önlemleri altında soruşturma devam ediyor. Jandarma ekipleri burada, artık yavaş yavaş da hava kararıyor. Ancak köyde derin bir sessizlik var. Fakat şunu ifade etmemiz gerekir. Narin'in şüpheli bölümü var. 21 kişi gözaltına alındı. Ailesi de yine anne, babası ve kardeşi de gözaltında. Aslında şu iddia var. Ailenin daha önce de bir çocuğunun, engelli bir çocuğunun öldüğü ve merdivenden düşerek hatta hayatını kaybettiği ve öldü, düşerek öldü denilerek otopsi yapılmadan gömüldüğü de iddialar arasında böyle de bir iddianın olduğunu ifade edelim. Yani Narin'in daha önce de bir kardeşinin şüpheli bir şekilde öldüğü iddia ediliyor. Narin de tabii şu anda şüpheli bir şekilde ölünce de ailede yine jandarma ekipleri tarafından sorgu altına alınmış durumda. Yine onunla birlikte yakın akrabaları, komşuları da toplamda 21 kişi gözaltında ve ifadeleri alınmaya devam ediliyor. Biraz önce de belirttiğim gibi Narin'in ailenin engelli bir çocuğunun daha önce vefat ettiği iddia ediliyor ve merdivenden düşerek engelli oldu ve merdivenden düşerek öldü denilerek toprağa verildiği ifade ediliyor. Soruşturma devam ediyor. Narin nasıl öldü? O çuvala nasıl konuldu? Baygın halde konuldu, çuvalda mı hayatını kaybetti? Bunlarla ilgili de otopsi raporu yayınlandıktan sonra net cevaplar alınmış olacak. Tabii ön otopsi raporunu aslında bekliyoruz. Ön otopsi raporunda hangi bulgulara rastlandı? Tabii hiçbirimiz olmasını istemiyoruz. Aslında dilimiz de varmıyor söylemeye ama herhangi bir istismar var mı yok mu? Bu merak edilen konular arasında. Narin'in cansız bedeni köyün hemen yanında dere yatağında, yaklaşık 1-1,5 kilometre uzaklıkta bulunan dere yatağında üzeri taşlarla kapatılmış, çuvalın içerisine de taşlar konulmuş ve yine o noktada bulunmaması için aslında biraz çaba gösterilmiş. Üzerine ağaçlar da kapatılarak orada doğal bir görünüm verilmeye çalışıldığı ifade edildi. Diyarbakır Valisi tarafından yapılan açıklama bu yöndeydi. Soruşturma kapsamında da ekipler dere yatağında da geniş çaplı bir inceleme gerçekleştiriyor. Bir yandan da Narin için artık defin hazırlıklarına başlandı. Bu noktada bulunduğumuz yerde Narin için bir mezar kazıldı. Burada toprağa verilecek. Eğer yarın otopsi işlemleri tamamlanırsa bu noktada bir cenaze töreni düzenlenerek minik Narin'in cansız bedeni gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlanacak. Akranları okula giderken o ne yazık ki burada toprağa verilmiş olacak. En acısında bu olduğunu ifade edelim. Narin'den günlerce tüm Türkiye umutlu bir haber bekliyordu, umutla bekliyordu. Yaşadığı ihtimalleri üzerinde çok fazla umut vardı. İnsanlar, tüm Türkiye'deki vatandaşlar gelecek güzel haberi beklerken bu sabah saatlerinde ne yazık ki acı haber geldi. Küçük Narin'i soldurdular.
Ne yazık ki işte cansız bedeni o çuval içerisinde dere yatağında bulundu. Vicdanları yaralayan olay işte tam olarak bu noktada gerçekleşti. Tabii geniş çaplı bir soruşturma başlattığını ifade etmiştik jandarma ekiplerinin. Biraz önce de altını çizmem gereken bir konu vardı. Biraz önce de ifade ettiğim gibi ailenin daha önce de bir çocuğunun şüpheli bir şekilde öldüğü iddia ediliyor. Bu da aslında şüpheleri biraz daha derinleştiriyor. Ekipler bunu da çok yönlü bir şekilde soruşturmaya devam ediyor. Jandarma ekipleri köyü dört bir yandan abluk altına almış durumda. Köye giriş çıkışlar tamamen kapatılmış durumda. Sadece köyde oturan vatandaşların isimleri, soy isimleri alınarak izin veriliyor. Jandarma ekiplerinin elinde bir liste bulunuyor. Burası hemen köye giden yol. Etrafı da biraz göstermek istiyorum. Köye ulaşan yol burası. Köy hemen yukarıda yer alıyor. Burası da o dere yatağına ulaşan yol. Toprak bir yol. Sadece bu yol var zaten. Bu taraftaki yola baktığımızda da bu yolda Diyarbakır merkeze ulaşan yol. Aslında dere yatağına ulaşmak için sadece bu yolun kullanılması gerekiyor. Çünkü etrafa baktığımda sarp bir arazi var, tarlalar var. O tarlaların üzerinde yine çitler var, tel örgüler var. Oradan çuvalla bir çocuğun taşınıp taşımayacağını elbette ki bilmiyorum. Ancak jandarma ekipleri her türlü detayı araştırıyorlar. Buradan bir taşıtla, bir vasıtayla dere yatağına mı götürüldü? Yoksa o ilk kaybolduğu anda mı bırakıldı? Sonradan jandarma ekiplerinin arama çalışmaları bir başka yere yoğunlaşmışken o esnada fırsat bilinerek mi oraya götürülüp cansız bedeni bırakıldı? Bunlar da tabii gelecek rapor ve yapılacak açıklama sonucunda netlik kazanacak soru işaretleri. Şu an itibariyle bu soru işaretleri bu noktada devam ediyor. Köyde de derin bir sessizlik var. Sabah saatleri itibariyle aslında sessizliğin hakim olduğunu ifade edelim. Jandarma ekipleri zira içeride çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. 21 kişi gözaltında. Gözaltına alınanların da sorgu işlemleri devam ediyor. İçlerinde anne, babası ve kardeşi de bulunuyor.
Mehmet, sen şimdi konuşma sırasında şöyle bir şeyden bahsettin. Ailede Narin'in de bir ablasının daha evvel şaibeli bir şekilde öldüğü bilgisinden bahsettin. Bunu biraz daha açabilir misin?
Evet, bu iddia ediliyor, bu belirtiliyor. Narin'in bir kardeşinin engelli olduğu daha önce ve merdivenden düşerek hayatını kaybettiği, neden öldüğü sorulduğunda da düşerek hayatını kaybetti, öldü denilerek otopsi yapılmadan toprağa verildiği ifade ediliyor. O ölüm neden kaynaklandı? Yani Narin'in kardeşi neden öldü veya Narin neden öldü? Aslında bu iki şüpheli ölümde soru işaretlerini daha da arttırmış durumda. Bunun da ortaya çıktığını ve bunu da jandarma ekiplerinin araştırdığını ifade etmemiz gerekir. Tabii yapılan bu iddialar DNA örnekleri alınacaktır. Ama o Narin'in daha önce ölen kardeşinden bir DNA örneği alınacak mı? Bunu henüz bilmiyoruz ancak elimize ulaşan bir bilgi Narin'in daha önce engelli bir kardeşinin de merdivenden düşerek öldüğü ve bu şekilde de toprağa verildi, düşerek öldü denilerek toprağa verildiği iddia ediliyor.
Evet, aslında önemli bir bilgi paylaştın bizimle. Bu da eminiz soruşturma içerisinde değerlendirilen noktalardan bir tanesidir aslında. Mehmet, şimdi sen olay yerindesin. Hiç köyden birine falan rastlıyor musun? Yani konuşabildiğin, bilgi alabildiğin birisi oldu mu? Ne durumda köylüler şu anda?
Aslında biz buraya gelirken köy içerisinden geçerek geldik ancak köy içerisinde durmamız yasaktı veya köyün iç kısmına ilerlememiz yasaktı. Sadece birkaç ev önünde oturan kadınlar gördüm. Onlar birbirleriyle konuşuyorlardı ancak tamamen köyün diğer noktalarında hiçbir şekilde insan yok. Normalde hemen alt tarafta biraz önceki yayınlarda gösterdiğim gibi pamuk tarlaları var. Orada sular açık. Bu suların şu saat itibariyle, sabah saatleri itibariyle tarlalar sulanıyor. Kapatılması gerekir. Neden hala kapatılmadı? Köyde onu kapatacak kişi de mi gözaltına alındı? Benim aklıma gelen soru işareti buydu mesela. Çünkü tarlaların sabahtan akşama kadar bu kadar sulanması veya tarlada en azından ilgilenen birilerinin olması gerekiyor. Burada da kimse yok. Köyün etrafında da çok nadir şekilde birkaç kişiyi görüyoruz. Ancak bir kalabalık veya bir yoğunluğun olmadığını belirtebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz Mehmet Geçgel olay yerinden aktardı son yaşananları.